Bir sabah Gölgedere kasabasında insanlar uyandığında garip bir şey fark etti. Hiç kimsenin gölgesi yoktu. Ne çocukların, ne ağaçların, ne kuşların. Sadece bir çocuğun gölgesi vardı. Ama o çocuk kasabanın çocuğu değildi. Adı yoktu. Nereden geldiyse bilinmiyordu. Kasaba halkı korktu. Bu uğursuzluk dediler. Çocuğa yaklaştıklarında ise herkesin içini bir ürperti kapladı. Çocuk konuşmuyordu. Sadece yere bir şeyler çiziyordu. Çocuk yere eski bir sembol çizmişti. Bir göz ve altında ters duran bir güneş. Yaşlı bir kadın sembolü tanıdı. Bu gölge kitabının işareti. Bu çocuk dileği geri getirenlerden. Gece olunca çocuk tek başına ormana yürüdü. Gölgelerin döndüğü yer oradaydı ve herkes onu takip ettiğinde ormanın ortasında kendi gölgesiyle konuşan bir çocuk gördüler. Ama bu sefer iki gölgesi vardı. Yaşlı kadın titreyerek fısıldadı. O çocuk geçmişten gelen bir hatıra, unutulmuş bir dileğin yankısı. O yüzden adı yok. Çünkü bir zamanlar silinmiş bir ismi taşıyor. Gölgesi olan tek çocuk aslında hiç yaşamamıştı.